Herkese selam. Şu an ay, açı bir şekilde hoşuma gitti ama tipimi görmezden gelin çünkü yurt kombinim yani. Yapacak hiçbir şey yok. Şu an yine çekip çekmeyeceğim bilemediğim bir e, okuma vlogu için videoyu öyle bir başlattım. Şimdi şu an okuduğum, okumaya başlamayı düşündüğüm şu kitap var. Ben Kirke'ye başlayacağım sanırım. Ama çok kararsızım. Hala belki bir anda Gömülü Dev okumaya da başlayabilirim. Ama Ben Kirke'nin puanı Goodreads'te daha yüksekti. O yüzden buna başlarım diye düşündüm. Onun dışında da artık her gün bir bölüm okuduğum bir kitabı göstereceğim size. Le Corbusier'in Şehircilik kitabı. Bir ders çıkışımda ben bu bölüm için çok yetersizim ya, sıfır bilgi birikimim var diye düşünüp aldığım birkaç kitap vardı. Bu da onlardan bir tanesi. Le Corbusier'de zaten hem şehir planlamada hem mimarlıkta en azından aldığım derslerde çok sık adını duyduğum bir insan. Zaten biliyorum da yani aşağı yukarı görüşünü, neler yaptığını. Ama bunu anlatmaya yetecek kadar bilgi birikimim <laughs> olduğunu düşünmüyorum. O yüzden bu kitapları aldım ve her gün bir bölümünü okuyorum. Bugün okuduğum bölüm de Eşeklerin Yolu, İnsanların Yolu. E, genel olarak bölümde diyordu ki ya yolları doğrusal yapmamız gerekiyor. Çünkü artık teknolojiyle birlikte diğer bu eğri büğrü yollar, tabiri caizse eşeklerin yolları verimsiz hale geliyor. Ve bu yollar şehrin mutluluğunu, şehrin refahını bozuyor tarzı görüşleri bulunmakta. Burada da böyle bazı görseller mevcut. Her gün bir bölüm okuyorum çünkü tek bir oturuşta okunacak bir kitap değil bence ve okuduktan sonra biraz anlamaya çalışıyorum. Ya anlıyorum da çünkü zaten çok bir şey yok yani. Ya genel olarak bahsettiği şey grid sisteme <laughs> geçelim. Grid sistem şehirlerin ruhu için sağlıklı falan diyordu. Güzel gidiyor ya. Ben şu an ya genel olarak şu an bunu yapıyorum yani. Bu şehircilik kitabını okuyorum. Bundan sonra başka bir kitap var, Şehirler ve Yapılar diye. Belki onu okurum. Ama şu an çok keyifli gidiyor bu. Bunun ön sözünü çok beğendim. Dün başladım okumaya. Önce ön sözü okudum.
Bir dakika. Ön sözde yazan kişi Aykut Köksal. Genel yayın yönetmeni. Bu Arketon yayınlarının. Ve ön sözü çok beğendim. Yani ön sözü okurken bile aşina olduğum ama tam olarak bilmediğim şeylerden de bahsediyordu. Yani atıfta bulunuyordu. Bazı diğer Le Corbusier'in fikirleriyle uyuşan ya da benzer olan şeylere. Onların hep altını çizdim. Onları araştırmak için bir not aldım. Biraz baktım bahsettiği şeylere. Çok güzeldi. Böyle. Bugün şu an işte bunun bir bölümünü okudum. Bazı yerlerin altını çizdim. Arkadaşlarıma anladığım şeyleri ses attım. Bir bölüm daha okumam sanırım. Ama ya da akşam okurum belki, bilmiyorum. Mesela bu işte eşeklerin yolu, insanların yolunun başında da şöyle bir şey var. İnsan dosdoğru yürür çünkü bir hedefi vardır. Nereye gittiğini bilir. Bir yere gitmeye karar vermiştir ve dosdoğru oraya yürür. Bakalım. Kitap çok güzel. Kendimi bir şehir plancı gibi hissediyorum ve hoşuma gitti. Bu benim hoşuma gitti. Şimdi belki bunu bugün biraz okurum. Ya da dizi izlerim. Hiçbir fikrim yok. Ne yapacağım hakkında. Bakalım. Görüşürüz bir dahaki güncellememde. Umarım artık şu pijamalarımı çıkarmış olurum yani. Yeter. Lütfen. Ben şimdi bir dakika. Bir bölüm bundan okudum. Ee, ilk bölümde daha çok zaten Kirke'nin annesi babası nasıl tanışmış, Kirke nasıl doğdu falan onlardan bahsediyordu. Aşırı kısaydı ama ilk bölümü okumak bile beni çok zorladı. Neden bilmiyorum. Şimdi yemekhaneye gideceğim. Yemekhaneden sonra dışarıda oturup belki birazcık daha okurum. Eğer baktım hala sarmıyorsa başka kitaba başlarım. Çünkü yazın reading slump'a girmek isteyeceğim en son şey falan yani. Yerimde duramıyorum çünkü açım. Yemekhaneye gideceğim. Bir bölüm okudum. Çok bir şey okumadım. Maalesef. Ama bakalım yanımıza alacağız. Sonra okurum yine herhalde. Öyle böyle bir güncellemeydi bu da. Arkadaşlar bilin bakalım kim yemekhaneden çıktığı gibi koşarak yurda geri döndü. Kim ben dışarıda kitap okuyacağım ya deyip direkt yurda geri döndü.
Evet ben. Çünkü sosyal pilim bozulmuş. İnsan görmek istemiyorum. O yüzden market gezdim. Kampüsteki her zamanki marketlerden. Öyle. Şimdi de okur muyum bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Bakacağız. Arkadaşlar açının kusuruna bakmayın. Ben ben Kirke okuyamıyorum o yüzden. Bunu aldım yanıma. Bunu okuyacağım. Umarım. Ama önce biraz TikTok izlemem lazım ve yatıyorum zaten o yüzden. Umarım birkaç sayfa bundan okuyabilirim. Birazcık. Ve bunu okumam gerekiyormuş gibi hissediyorum. Böyle bir his var içimde. <laughs> O yüzden bunu okuyacağım. Umarım okurum bir ara. Herkese tekrardan merhaba. Şu an e, ben Kirke okumayı bıraktım ve gerçekten Gömülü Dev'e başladım. Hatta ilk bölümü şimdi okudum. Ama sadece kafam biraz dalgın olduğu için ilk başta okuduğum birkaç şeyi hatırlamıyorum. <laughs> Tamam. Şu an e, bir yirmi sayfa falan okudum ilk bölümden ya da on dokuz sayfa. Ve zaten hikayeye çok girişti. Bir karı koca var ve bunlar bir kovun içinde yaşıyor gibi hayal ettim ben. Şu an aklımda canlanan mekan ve anlatılan mekan bir tık daha farklı. Ama bir şeyler oluyor. Bunlar bazı devlerden korktukları için böyle mağara tarzı yerlerde yaşıyorlar ama tam mağarada değil. Kovuk diyesim geliyor o yüzden. Yaşlı bir çiftimiz bunlar. Şu an adlarını telaffuz etmeyeceğim çünkü adamın adının tam nasıl telaffuz edildiğini bilmiyorum. Bakmam lazım. Böyle altmışlarında bir çift ve uzun bir süredir bu kovukta yaşıyorlar. Ve şu an tam ne olduğunu ben de anlamadım. Adam bazı şeyleri hatırlıyor sonra ama bazı şeyleri de unutuyor. Ve genel olarak orada yaşayan insanlar da bir hafta önce yaşadıkları bir şeyi ya da gördükleri bir kişiyi unutuyorlar. Bir şeyler oluyor. Bir şeyler oluyor şu an anlamadım. Zaten daha on dokuz sayfa okudum.
Yamyam devler var. Yaşlı bir çiftimiz var. Yaşlı çiftimiz adam love bombing yapıyor karısına. Yani çok tatlı. İkide bir prensesim deyip duruyor. Kadın da ikide bir yola çıkalım diyor. Sonra adam tamam çıkalım diyor. Sonra bir süre konuşmuyorlar. Kadın tekrar adama diyor ki yola çıkalım. Kadın diyor ki sen dediğimde reddetmiştin. Kadın da gaslighting yapıyor full. Bakalım, adam love bombing, kadın gaslighting. Güzel bir ilişki olacakmış gibi hissediyorum. Şu an daha fazla okur muyum bilmiyorum. Biraz başlamak istediğim için okudum. Kazuo Ishiguro'yu çok seviyorum zaten. İlk kitabını okuduğumu söylemiştim. Yüksek ihtimalle bunu da seveceğim. Şimdi bir şeyler yiyeceğim ve Gilmore Girls izlemeye devam edeceğim. Bu kadardı. Yarın görüşürüz. Yine ben ve yine çok saçma bir açı. Bugün bir ertesi gün ama saat altı, akşam altı. Ben az önce şundan bir bölüm okudum. Ve bundan da bir bölüm <laughs> okudum. Ve ojelerime bakın, uyumlu olsun diye yeşil sürdüm. Ee, bunun üçüncü bölümüne başlayacaktım ama sonra üçüncü bölümün yaklaşık otuz sayfa olduğunu fark ettim. Hayır. kırk mıydı? Hayır, otuz sayfa olduğunu fark ettim ve o yüzden okumamaya karar verdim şu an. Ama en son e, okuduğum bölümde karı ve koca artık yolculuğa çıkıyorlar ve ilk başta bahsetmemişim ilk bölümde ama başka bir köyde yaşayan oğullarının yanına gidiyorlar aslında ve şu an yola çıktılar. E, yolda bir kayıkçı ve bir yaşlı teyze gördüler. Yağmur yağıyordu. Karısı dedi ki adama, ben hatırlıyorum ileride bir tane harabe bir ev vardı. Eskiydi ama tavanı sağlamdı falan diyor ve oraya gidiyorlar ve gittiklerinde bir kayıkçı ve yaşlı bir teyzeyle karşılaşıyorlar. Bir şeyler oluyor ve şeyden bahsediyorlar artık, yaşadıkları yerde bulunan sisin onların anılarını onları unutturduğundan ve aslında bunu unutmak istemediklerinden falan bahsediyorlar birazcık. Teyze çok korkunçtu bu arada, yaşlı teyze. Biraz korkuttu. Kayıkçı da garip bir weirdo bir karakterdi yani. Bir an böyle şey düşündüm. İşte bunlar oğullarının tam yüzünü de hatırlamıyorlar. Şu an sadece oğullarının başka bir köyde yaşadığını biliyorlar ve kendi normalde yaşadıkları yeri terk edip oraya gitmek istiyorlar. Kayıkçı da bir şeylerden bahsediyordu işte, eski evi mi neymiş o harabe ev, onun eski eviymiş. Sonra şey düşündüm, ulan acaba bunlar bunun çocuğu olabilir mi falan diye düşündüm ama çok alakasız bir bağlantı yani. Sadece kafamdan bir şeyler uydurasım geldi. Bugün umarım birazcık daha okurum. Yani çünkü güzel gidiyor. Çünkü Kazuo Ishiguro yani.
Adam yazıyor abi. Bunu anlatmak ve bunu söylemek istemiştim. Bugün hiçbir şey yapmadım. Yaklaşık iki buçuk bölüm Gilmore Girls izledim. Ve yine aynı pijamamlayım. Ama üstümü değiştirdim ama sonra pijamamı tekrar giydim. Bu kadardı. Yapacak başka hiçbir şeyim yok. Evet. Kitap güzel gidiyor şu an. Ama dediğim gibi üçüncü bölüm otuz sayfa. Ya bakmasaydım yüksek ihtimalle okurdum. Ama baktığım için otuz sayfa okumak bana çok zor geliyor. Çünkü bence yani bölüm, ya puntolar bana bir tık küçük geliyor bunu okurken her seferinde diğer kitaplara göre. Neyse, o yüzden gözümde bir tık büyüdü ama okuyacağız. Bakalım, bu kadardı. Görüşürüz.
Hadi.
Şimdi önce ışığı açacağız. Ama bakın şimdi ışık nasıl açılıyor. Önce bir açıyorsun olmuyor. Sonra bir daha yapıyorsun yine olmuyor. Sonra üçüncü de oluyor. Ee, bugün yine artık akşam oldu. Saat kaç bilmiyorum. Ben bugün hiç kitap okumadım. Bugün hiçbir şey yapmadım. Bir ara arkadaşımla Taksim'den Mecidiyeköy'e kadar yürüdük. Çünkü yani bilmem neden yürüdüm işte. Ama keyifliydi. Hava birazcık sıcak olsa da güzeldi. Ee, şimdi ne yapacağım? Belki kitap okurum. Reading Slump'a girdim sanırım ve nasıl oldu hiçbir fikrim yok. Tweet Cute okumak beni Reading Slump'a soktu. Çünkü aşırı çerezlik bir kitap olmasına rağmen o kadar uzundu ki bitmedi. Ve bu beni bunalttı. O yüzden Reading Slump'a girdim. Çok zor okuyorum yani. Ama hallederim. Umarım. Neyse arkadaşlar, dün Cici Bebe aldım. Uzun bir süredir Cici Bebe yemiyordum. Ve eski Cici Bebe'nin tadı yok. O yüzden ya, idare eder. Yani on üzerinden altı falan. Bilmiyorum, yeni kitap almak istiyorum ama bu kitapları ya sonunda eve nasıl götüreceğim stresi bastığı için yeni kitap da alamıyorum. Ama yeni kitap da almak istiyorum. Ama okumam gereken kitaplar da var. Bugün umarım birazcık daha Gömülü Dev okurum, en azından bir bölümün yarısını <laughs> falan. Gilmore Girls izliyorum hala. üç günde bir on bölüm falan izledim. Tatsız. Ama akıyor yani. Bayağı iyi şu an bence. Keyifli gidiyor yani. Onun dışında böyle bakalım bu videoya daha devam edecek miyim bir fikrim yok. Keşke bir kitap bitirseydik. Güzel olurdu. Belki bitiririz. Bilmiyorum. P D F iki tane kitabım falan var şu an ama telefondan okumak da istemiyorum. Biraz fiziksel kitap okumak istiyorum. Bakalım ne olacağını göreceğiz. Bir de bu arada uzun süre sonra üstümde pijama dışında bir şey görüyorsunuz.
Büyüdüm ve geliştim. Büyüdüm ve geliştim. O yüzden saçma da bir türlü şekil veremediğim için hapşuracağım. <coughs> Siz de görün. Neyse hadi görüşürüz. Ben kitap okursam güncellerim zaten. Umarım okurum. Bay bay. Ah dilimi ısırdım. Ya. Arkadaşlar merhaba. Ben kitap okuyamıyorum. Yapamıyorum. Bu bir başarısız bir reading vlog olacak. En son hala Gömülü Dev okuyordum. Yani dün sadece on bir sayfa okumuşum. Başaramadım. Bir şey oldu. Ben ben çok güzel kitap okuyordum. Nazar değdi. Ben buna inanıyorum. Bu videoyu sanırım bitireceğim çünkü <laughs> gerçekten okuyamıyorum. Çok tatsız. Yani bu reading vlog bir buçuk falan olacak. Saçım, başım iyice birbirine girdi. Bunu söylemek istemiştim. Yani reading slump'a <laughs> girdim. Öyle kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki düzgün becerebildiğim herhangi bir videoda görüşmek üzere. Bir de bana hala dizi önermemişsiniz. Yakışmadı. Yakışmadı. Ben öyle. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Arkadaşlar bir de geçen gün e, Met'te otururken Furkan'a Lorelai'ın altıncı sezon finalinde ne yaptığını bağıra bağıra anlattım yanlışlıkla. <laughs> Çok utanıyorum kendimden ama o kadar şok oldum ki Furkan'a böyle anlatıyorum. Şu şekilde Furkan'ın neler olduğunu anlattım. Çok komikti. Öyle yani altıncı sezonu bitirdim. yediye başladım bugün. Bir şekilde izleyeceğim yediyi de herhalde. Ya da izlemem. Bir beş yıl sonra devam ederim. Bilmiyorum artık. Haliyeti ruhiyeme bağlı. Görüşürüz.